Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin 33. bölümün özet ve kareleri geldi. Arkadaşlar, yeni görüntüleri ben de sizler için videomda düzenleyip kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.